Ayıp ya.
Şöyle yolunuz açık olsun başkanım.
Ayıp ya.
Arkadaşlar yolunuz açık olsun.
Gel Tuna Bey.
Resim güven, e, özel güvenlikçiler. Şurada sivilleri uzaklaştırın buradan lütfen. Siviller boşalsın. Hadi lütfen. Hadi
Şey, Faruk diğer arkadaşlara baksana, yöneticilere.
Tek yıldız.
Diğerlerine baksana.
Ya ne olacak ya? Bizim söyledikleri kaldı.
Bir şey var mı?
Yok yok. Ben kendim.
Evet, Balıkesirspor maç sonrasında kulüp başkanıyla tartışmalar vardı.
Arkadaşlar. Tamam tamam tamam.
Maç sonrasındayız. Fotoğrafları gönderebildiniz mi?
İsmail abi sen benden göndermiş mi?
Yok abi. Gideceksek hemen gidebiliriz yani.
Dışarıdan içeri kimse girmesin.
Evet, Balıkesirspor ilk yenilgisini Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nde aldı. Hadi gidelim abi, bir şey diyelim başkana, bir konuşalım mı?
Sen fotoğraf geçecek misin abi?
Geçeceğim de şarj aleti priz bulmam lazım.
Tamam abi.
Bir benzinlikle benzinlikle bir yerde durup tekrar geçebiliriz. Mum var ya.
Benzinlikle mi geçeceksin?
Mum var ya.
Dışarı mı çıkacağız yani? Antep'ten dışarı mı çıkacağız?
Dışarı çıkarız veya içeride bulabilirsek bir benzin almamız lazım.
Sen ha benzin almadın, doğru.
Başka bir şey yok mu o zaman?
Sordun mu Allah aşkına?
Ya başkanım yaşadıklarımızı bir görsen burada polis saldırıyor, öbürü saldırıyor.
Soralım mı başkanım içeri?
Biz de insanız ya. Biz de Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız. Antep'teyim başkanım ya. Antep'teyim, stattayım ya. Polis, polis önümüze katarak bizi şeye çıkartıyor. Ay, ayıptır bu ya. Yani bir, bir verilen penaltıya bak ki Arif Başkanım da ondan sonra eğer penaltıysa biz bu işi bırakalım gidelim ya. Ya bize de yazık başkanım ya.
Penaltıyı neden verdi?
Yani başkanım ya, vallahi yazık başkanım ya.
Başkanım neler oldu içeride başkanım? Penaltı penaltı değil miydi?
Penaltı penaltıysa o zaman kırmızı kartla atacak.
Evet, atmadı.
Penaltı penaltıysa kırmızı kartla atacak.
Kart gösterdi mi?
Sarı kart gösterdi.
Kim gördü orada sarı kartı?
Penaltıysa atsın.
Kim gördü sarı kartı?
Ben abi çok uzak.
Evet.
Şey İsmail gördü sarı kartı.
İsmail Dinler. Eliyle müdahale etti diyen verdi.
Ay çizgide zaten İsmail çizgide, madem penaltı var kırmızı kartla atacaksın.
Tamam. Evet.
üç dakika sonra penaltı düdüğü çalıyor.
Evet. İçeride neler oldu koridorda başkanım?
Bütün takdir haklarını ya biz ben hakemle hakeme teşekkür etmek isterken emniyet kuvvetleri sağ olsunlar gerek şey yaptılar.
Suat Hoca'yla sıkıntı neydi?
Suat Hoca terbiyesizlik yaptı. Suat Hoca terbiyesizlik yaptı. Suat Hoca maç bittikten sonra tribüne yaptıklarını çok iyi biliyor. Terbiyesizlik yaptı Suat Hoca. Ben hakeme ben hakemle konuşuyorum. Çok konuşma diyor bana.
Evet. İsmail Hocam ne diyelim?
Kaybettik. Söylenecek bir şey yok.
Penaltı mıydı Tuna Başkan?
Penaltı diyorsa hakem yapılacak bir şey yok.
Yok.
Orada kararı o veriyor.
Evet.
Sağ olsun. Teşekkür ediyoruz kendisine.
Hadi gidelim mi? İsmail gidelim mi? Başkanım bir şey demek ister misiniz?